Herkese merhaba. Geçtiğimiz ay World Economic Forum'un Geleceğin Meslekleri iki bin yirmi beş raporu paylaşıldı. Bu listede gelecekteki beş yıl içerisinde en çok talep gören on beş tane iş alanı da mevcut. Birazdan onları hızlıca sayacağım ama öncesinde ufacık görüşlerimi de bu konuyla ilgili paylaşmak istiyorum. Tabii bu on beş meslek nasıl ortaya çıkıyor derseniz, yapılan araştırmada elli beş farklı ülkeden bin tane firmaya ulaşılıyor ve bu yaklaşık on dört milyon civarında bir çalışana tekabül ediyor. Bu firmalarla yapılan çalışmada gelecek beş yıl içerisinde en çok ihtiyaç duydukları, duyacakları meslek alanlarının, iş alanlarının neler olduğu soruluyor ve bunun üzerinden, e, bu on beş iş listesi ortaya çıkmış oluyor. İş listesine baktığımızda özellikle ön plana çıkan ilk olarak yapay zeka alanındaki meslekler. Bu tahmin edilebilir bir şey. Şu an her firma, her sektör yapay zekayı nasıl daha fazla kullanabilirim, ondan nasıl faydalanabilirim derdinde. O açıdan yapay zeka bir kere iş alanları anlamında yükselişte. Diğer bir alan veri analitiği, veri analizi üzerine konular. Veri, Big Data her zaman büyümeye devam ediyor. Artık daha da hızlı büyümeye devam ediyor. O açıdan bu konuyla ilgili talep de hala yükselişte diyebiliriz. Dikkati çeken diğer bir konu, e, sürdürülebilirlik, e, konuları. Sürdürülebilirlik konusu hiç olmadığı kadar önemli hale geliyor. Bunun da göstergesi iş sahalarının artıyor olması. Bu da başka önemli bir konu. Dijitalleşme yine ana başlıklardan bir diğeri. Bu şekilde devam ediyor. Tabii şunu da ekleyeyim. Bu işler yükseliyor ama diğer işler tamamen düşüyor ya da yok oluyor anlamına gelmesin. Bunlar gelecek beş yıllık dönemde daha da hızlı yükselen, daha fazla talep gören meslekler. Bunu şu anlamda değerlendirebilirsiniz. Siz gelecekteki beş yıllık kariyer planınıza tercihlerinizi yaparken buraya doğru, e, mail edebilirsiniz. Sonraki yıllarda muhtemelen daha da yükselerek ilerliyor olacak bu meslekler. Siz de kariyer planınızı bu yönde yapabilirsiniz. Peki daha fazla zaman kaybetmeden gelecek beş yılda yükselişte olması muhtemel on beş mesleği sıralayalım. Evet, bir numarada büyük veri uzmanları var. Büyük veri uzmanları devasa veri yığınlarını analiz ederek iş dünyasına stratejik kararlar almada rehberlik eder. Özellikle müşteri davranışları ve pazar trendlerini anlamada kritik bir rol oynarlar. İkinci sırada fintech mühendisleri geliyor arkadaşlar. Fintech mühendisleri finansal hizmetleri dijitalleştiren teknolojileri geliştiriyorlar. Ödeme sistemleri, blockchain ve kripto para gibi alanlarda çalışarak finans dünyasında yenilik getiriyorlar. üç numara yapay zeka ve makine öğrenimi uzmanları. A I yani yapay zeka hiç olmadığı kadar hızlı. Az önce söylemiştim. Yapay zeka ve makine öğrenimi uzmanları ise yapay zeka algoritmaları ve makine öğrenimi modelleri geliştirerek otomasyonun geleceğini şekillendiriyor. Otonom sistemlerden sağlık çözümlerine kadar birçok alana katkı sağlıyorlar. Dördüncüsü yazılım ve uygulama geliştiricileri. Yazılım geliştiricileri mobil ve web uygulamalarıyla teknolojiyi hayatımızın her alanına entegre eder hale geldiler. Kullanıcı dostu çözümleriyle inovasyonun öncüsüler. Beşinci sırada güvenlik yönetimi uzmanları geliyor. Bu uzmanlar şirketlerin dijital altyapısını siber saldırılara karşı korur. Artan veri ihlalleriyle mücadelede stratejik bir görev üstlenirler. Altı numara veri ambarı uzmanları. Veri ambarı uzmanları büyük miktarda veriyi organize ederek işlenebilir bilgiye dönüştürür. Şirketlerin stratejik karar alma süreçlerini desteklerler. Açıkçası şirketler için artık olmazsa olmaz rollerdendir. Yedinci sırada otonom ve elektrikli araç uzmanları geliyor. Bu alanda bir talebin olması bizi hiç şaşırtmadı açıkçası. Bu uzmanlar elektrikli araçlar ve otonom sürüş teknolojileri üzerine çalışır. Ulaşımın geleceğini şekillendiren kritik bir rol oynarlar. Özellikle elektrik, elektronik mühendisliği, mekatronik mühendisliği, otomotiv mühendisliği, makine mühendisliği alanlarında eğitim alıp kariyerinizi bu yönde şekillendirebilirsiniz. Bir diğer iş alanı ise U I ve U X tasarımcıları, yani kullanıcı arayüzü ve kullanıcı deneyimi tasarımcıları. U I ve U X tasarımcıları kullanıcıların dijital ürünleri daha kolay ve keyifli bir şekilde kullanmalarını sağlar. Ürünlerin tasarımında estetik ve işlevselliği bir araya getirirler. Özellikle bu alanla ilgileniyorsanız şimdiden Adobe gibi tasarım araçlarını öğrenip kullanıcı deneyimi üzerine örnek çalışmaları yaparak bir portföy oluşturabilirsiniz. Özellikle grafik tasarımı, endüstri tasarımı, bilgisayar mühendisliği gibi bölümlerden mezun olmak fayda sağlayacaktır. dokuz numara teslimat hizmeti sürücüleri. Teslimat hizmeti sürücüleri e-ticaretin yükselişiyle giderek daha önemli hale gelen bir meslek grubu. Lojistik teknolojilerini kullanarak hızlı ve güvenilir hizmet sağlayan kişilere gelecekte daha da ihtiyaç olacak gibi görünüyor. onuncu sırada nesnelerin interneti, I O T uzmanları geliyor. I O T uzmanları cihazların birbiriyle iletişim kurmasını sağlayan sistemleri geliştirir. Akıllı ev teknolojilerinden sanayi otomasyonuna kadar birçok alanda çalışırlar. on birinci sırada veri analistleri ve veri bilimcileri geliyor. Veri analistleri ve bilimcileri verilerden anlamlı sonuçlar çıkararak stratejik kararlar almayı kolaylaştırır. Şirketlerin büyüme ve inovasyon süreçlerinde önemli bir rol oynarlar arkadaşlar. on iki numara çevre mühendisleri. Az önce söylemiştik, sürdürülebilirlik daha da önemli hale gelmeye başladı. Çevre mühendisleri sürdürülebilir bir gelecek için çevresel sorunlara çözüm bulur. Atık yönetimi, su kaynakları ve yenilenebilir enerji konularında çalışmalar yaparlar. Çevre mühendisliği, kimya mühendisliği, biyoloji gibi bölümlerden mezunlar buralarda kariyer yapabilirler. Aklınızda bulunsun. on üçüncü sırada bilgi güvenliği analistleri var. Bilgi güvenliği analistleri şirketlerin dijital varlıklarını ve sistemlerini siber tehditlerden korur. Artan veri ihlaliyle mücadelede kritik bir rol oynarlar. on dördüncü sırada DevOps mühendisleri var. DevOps mühendisleri yazılım geliştirme ve operasyon süreçlerini birleştirerek Daha hızlı ve verimli sistemler yaratırlar. Otomasyon ve bulut teknolojileri bu mesleğin temelini oluşturur. Sonuncu sırada ise yenilenebilir enerji mühendisleri geliyor. Yenilenebilir enerji mühendisleri sürdürülebilir enerji kaynakları üzerine çalışarak çevre dostu çözümler geliştirir. Güneş, rüzgar ve hidroelektrik enerji projeleri bunlardan bazıları diyebiliriz. Özellikle enerji sistemleri mühendisliği, elektrik, elektronik mühendisliği, makine mühendisliği gibi bölümlerden mezun olmak önemli avantajlar sağlayabilir. Evet arkadaşlar, listemiz bu şekilde. Umarım az çok fikir verebilmişimdir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.